Efendim görüntü bu. Maalesef e, arabamın üzerine ağaç düştü. Yani bunun geyiğini yaptım çok uzun süre gece kendi kendime olay olduğunda. on Ağustos'ta oldu bu arada, bir fırtına çıktı. Ve bu da on bir Ağustos sabahından bir görüntü. Böyle bütün gece ve sabah böyle arabama ağaç düştü ya diye böyle evde gezdim böyle. Tam geziyorum, kahvaltı ediyorum, yemek yiyorum falan. Diyorum ki arabamın üzerinde ağaç var ya diyorum şu anda ve yapabileceğiniz de bir şey yok. Ya bu ağaç düşmüş. Hani ağacı alıp kenara koyamıyorsunuz. Ağaç arabanın üzerinde durmaya devam ediyor. Çok sinirlerimi bozdu gerçekten ama bu saçma sapan talihsiz olaydan e, en azından dedim bir video çıkartayım. Hem böyle masraflarını anlatırım, e, sigorta süreçlerinden biraz bahsederim falan hazır böyle bir örnek olmuşken. Ama gördüğünüz üzere saçma sapan bir şekilde ağaç var arabanın üzerinde. <laughs> E, en azından e, olayların çözüldüğünü söyleyip ufak ufak videoya giriş yapabilirim. Birçok video çektim. Ee, birazcık voice over yaparak olayları anlatmaya çalışacağım. Efendim o zaman ben başlıyorum. Böyle gördüğünüz üzere ağaç boylu boyunca hiç umurunda olmayan bir şekilde arabanızın üzerinde yatıyor ve çok siniri bozucu bir şey. Böyle biraz etrafta gezdim falan, birkaç e, video çektim sigorta firmasına göndermek için. Ağacın büyüklüğünü buradan görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ee, üze-, öndeki Toyota'ya da biraz hasar verdi ama tabii çok umurumda olmadı. Ee, çok ucuz bir araba kendisi zaten. Yani kendisini zaten taş taşımak için, kum taşımak için falan aldım. Ve burada gördüğünüz üzere sıkıntı bir de komşumun da bahçesine düşmüş olması. Normal şartlarda onun bahçesine düştüğü için hasarı ve temizliği falan onun karşılaması gerekiyor ama tabii insanlık namına ben hazır işi yaptırıyorken dedim, e, ona göre fiyat verin bana lütfen, o tarafı da temizleyelim. Çünkü nihayetinde ağaç benim tarafımda ve yan tarafın hiçbir hatası yok. Birkaç çitleri de kırıldı ama Allah'tan o çok öyle ciddi bir şey değil. Beni en çok korkutan ise bu ağacın geri kalanının gördüğünüz üzere biraz eğik olması şu an eve doğru ve yani aslında her an düşebilecek olduğu gerçeğiydi. Dolayısıyla sigorta firmasıyla biraz güreşmem gerekti bu ağacın da, e, kesilmesinin olaya dahil edilmesi açısından. Ama tabii kolay olmadı. Sigorta firmalarıyla uğraşmak maalesef kolay değil ama bu ağaç böyle boylu boyunca yatarken tabii ilk derdim o değildi. Öncelikle bu ağacı kaldırmak için bayağı bir, e, insanla görüşmem gerekti. Arabanın içine falan girdim bu arada, çalıştırdım. Herhangi bir sıkıntı yoktu. O biraz rahatlattı beni çünkü hani motora bir hasar vermiş olma ihtimalinden korkuyordum açıkçası.
İlk yaptığım haliyle, e, arabamın sigorta firmasını aramak oldu. Biraz durumu anlattım. Üzerinde bir ağaç olduğunu söyledim. Hani tamire götürmem için önce ağacı kaldırmam gerektiğini söyledim. Faturalarınızı alın, videolarınızı çekin. Hani bu ağacı kaldırmak için yapacağınız masrafı da belki reimburse edebiliriz. Hepsini olmasa bile gibi birkaç, e, detay verdiler. E tabii ben de hemen bu fotoğrafları, görselleri çekip, e, mümkün olunca çabuk firmaya yolladım. Çünkü daha hasar tespiti bile yok ortada. Beni en çok sinir eden kısım evin sigortası oldu. Çünkü bu insanlara diyorum ki bakın a-, ağaç arabamın üzerine düştü ve diyorlar ki yani arabanızın üzerine düştüyse ev sigortasına dahil değildir. E, bir yerde haklılar ama diyorum ki bakın çite de zarar verdi. Yani bu ağaç şu anda, e, kısmı, bir kısmı benim ev-, evimin bahçemin ortasında, bir kısmı yan komşumun bahçesinin ortasında. Bunun temizlenmesi lazım. Bu kadar para istiyorlar falan filan gibi pazarlığa girmek zorunda kaldım. Israrla anlamak istemedikleri de şu oldu. Ağaç çok ciddi bir şekilde eğilime eğik durumda duruyor ve hani bir hafta, iki hafta, bir ay, iki ay içerisinde bu ağaç evimin üzerine düşecek. Ve yaratacağı tahmini hasar da elli ile yüz elli bin dolar arasında olacak. Dedim ki bu ağacımı, arabanın üzerine düşen ağacı temizlemeye gelen insanlara aynı zamanda dedim ağacı kestirebilirim. Bu kadar bir para istiyorlar dedim. Bunu karşılarsınız dedim. Bunu yapalım. Önce buna onay verdiler. Tabii dediler daha büyük bir hasar oluşmasını lütfen engelleyin. Ben tamam dedim. Anlaştım adamlarla. Geldiler. Makinaları getirdiler. Tam başlayacaklarken şansları aradılar beni sigorta firmasından ve dediler ki ağacı kestirirseniz bu sizin cebinizden çıkacak, biz bunu ödeyemeyiz dediler. Ben de dedim peki, e, dedim bana bunu yazılı bir şekilde dedim bildirin. Bu ağaç dedim bir hafta on gün bir ay içinde düşecek zaten. Bana dedim yeni ev yapmış olursunuz. Benim dedim umurumda bile değil. Hatta dedim istiyorsanız hiçbirini ödemeyin. Bu dakikadan sonra dedim e, bu onay mailini de sizden aldıktan sonra dedim artık avukatımla muhatap olursunuz. Ben dedim oluşacak herhangi bir hasarı hiçbir şekilde kabul etmiyorum. Bütün sorumluluk da sizdedir bunu reddettiğiniz için diyerek böyle bir blöf yaptım. E, ve günün sonunda dediler ki hemen tamam biz bir adjuster gönderelim. Bu adjuster dedim dediler baksın ve duruma göre ağacın kesilmesi gerekiyorsa ağacı, e, kesmenize onay verebiliriz dediler. Ben de dedim ki istiyorsanız göndermenize gerek yok dedim yani. E, ben dedim yeni bir ev yapılmasını dedim tercih ederim zaten dedim. Yeni bir ev aldım. Ben orada yaşarken siz dedim bana yepyeni bir ev yaparsınız dedim o arada. <laughs> Diyerek, e, bu şekilde arkadaşlar biraz blöf yaptım ve günün sonunda işe yaradı. Gelen temizlik ekipleriyle de konuştuk. Dedik ki önce bu dalları temizleyelim. Dalları temizledikten sonra böyle bir, e, dozer gibi bir şeyle bu ağacı kaldıralım ki arabaya daha çok hasar vermeden siz, e, ağacı kaldırdığınızda ben geri vitesi alıp dedim aracı çıkartırım. Ondan sonra dedim zaten, e, bu ağacı buradan kaldırdıktan sonra bir şekilde dedim, e, geri kalanını temizleriz. Gördüğünüz üzere ağaç asla oynamıyor. Yani ben bir tekmeledim, bir kıpırdatmaya çalıştım ama ağaç inanılmaz ağır. E, kıpırdatmak mümkün değil. Ağacın çok büyük bir kısmı zaten komşumun bahçesinde ve komşumdan da izin almam gerekti onların bahçesine dozer sokmam için. Sağ olsun kabul etti.
Çünkü ufak bir operasyon değil. Yaklaşık iki iki buçuk saat sürdü zaten yapılması da. Gördüğünüz üzere, e, kaosun aslında boyutu büyük ama en azından sigorta firmaları işin içinde olduğu için bir şekilde çok ciddi bir masrafa girmeden minimum hasarla, maddi hasarla olayın içinden çıkabiliyorsunuz. Şu görüntüden, e, tabii kurtulmak yaklaşık bir, e, iki saat sürdü ama günün sonunda başarıyla hallettik. Beni rahatlatan ve mutlu eden bir şeyse gece buraya park etmiştim ben Tesla arabayı ve ilk sesleri, çatırdamaları duydum da dedim ki Tesla'nın üzerine düştü herhalde. Bir yıkıldım, ürktüm falan. Çünkü arabayı alalı üç gün, dört gün olmuş daha. Ee, ondan sonra zaten arabayı direkt şu gördüğünüz yere çektim çünkü yani üzerinde en ağaç olmayan bölge orasıydı <laughs> bahçemde o esnada. Direkt arabayı oraya çektim. Bu şekilde Tesla'yı da korumuş olduk. Çünkü gördüğünüz üzere yani en ağaç olmayan kısım burası. Her ne kadar elektrik kabloları olsa da en azından ağaç yok üzerinde. En yakın direkt gördüğünüz üzere orada, onu da düşeceğini zaten düşünmediğim için arabayı dedim ben buraya koyayım ve, e, şu ağacın şu dallarından bir şekilde dedim uzak dursun en azından. Arkadaşların getirdikleri makineler de bunlardı o ağacı kaldırmak için. E, bu sarı arkadaş içine odun attığınız ve bu odunları bir şekilde böyle hani kıyma makinesinden geçirir gibi küçülten ve, e, diğer kamyonun arkasına atan bir arkadaş. Bir de küçük dozerimsi bir şey getirdiler bu, e, temizliği yapabilmek için ve aynı günde hizmet istediğim için tabii normalden daha yüksek bir fiyat verdiler. Önce bin beş yüz dolar gibi bir fiyat verdiler. Ben tabii yine biraz pazarlık yaptım. Her ne kadar benim cebimden çıkmayacak da olsa bir miktar pazarlık yaptım ve şu arkadaşın gördüğü, e, o ağacın altına odun koyalım. Şu hafif eğimli kırık yerinden bir daha kırılırsa arabanın üzerine biz kalırken bir daha düşmesin diye böyle bir, e, önlem aldık. O da işe yaradı diye düşünüyorum. Bu esnada da artık ufak ufak bu yanlardaki ufak dalları temizlediğimiz kısma geldik. Çünkü bu dalları temizleyince haliyle, e, bu ufak dozeri o ağacın altına sokup kaldırabilecek konuma gelecektik. Burada da gördüğünüz üzere bu ağaçları ufak ufak temizliyorlar, e, elektrik testerelerle. Efendim arabayı başarıyla çıkarttık ama tahmin ettiğiniz üzere ben bu arada arabayı kullanan kişi olduğum için oraları, e, kaydedemedim. Ama gördüğünüz üzere arabayı kaldırdık. Bu ufak dozerde gördüğünüz üzere bu işi yaptı. Şu anda da kalan diğer yaprakları falan bu bahsettiğim <laughs> ağaç kıyma makinesinden geçirerek böyle öğütüyorlar. Diğer kamyona yüklüyorlar. İlginç bir makine. Benim hoşuma gitti. Yani param olsa alırdım bunlardan bir tane yani arada bir şeyler öğütmek için ama biraz fazla pahalı olduğunu düşünüyorum. Ee, gördüğünüz üzere burada ağaç düşüyor. Hafif bir, e, yıkılıyor orada. Çok mutluyum. O benim arabanın üzerindeyken yaşanmadığı için mutluyum. Zaten arabayı hafif kaldırdıkları anda ben geri vitese takıp nasıl bastığımı anlatamam bile size. <laughs> Direkt uçarak gittim yani o esnada ben oradan. Onlar kaldırdığı anda.
Toplam hasarda efendim gördüğünüz üzere çok değil. Mustang'lerin sağlam olduğunu biliyordum ama bu kadar sağlam olduklarını hiç gerçekten tahmin bile etmiyordum. Sadece kaportası ve e, sol tarafındaki panelin değişmesi gerekecek. E, üç aşağı beş yukarı üç bin dört bin dolar arası bir fatura çıkmış gibi görünüyor. Burada da bir yandan arkadaşlar temizlik çalışmalarını bitirmek üzereler gördüğünüz üzere. Efendim artık gördüğünüz üzere bütün ağacı bir şekilde öğüttüler ve e, arabalarını yükleyip artık götürecek konumdalar. Araba güvende, e, operasyon bitmiş durumda artık bu esnada. E, Mustang'e gelen hasardan üç aşağı beş yukarı bana çıkacak fatura beş yüz dolar. Bu beş yüz doların üstünü e, aracın sigorta firması ödeyecek. E, hasar çok büyük değil ama birkaç gizli hasar olabilir. E, dolayısıyla bir ön kontrolden geçecek. Ona göre artık işlemler yapılacak arabada. Tekrar gördüğünüz üzere çok ciddi bir hasar yok. Öyle bir ağaç benim üzerime düşse ben artık ne hale gelirdim bilmiyorum ama araba gerçekten dayanıklıymış. Ee, çok memnunum yani. dört buçuk sene hayatımı güçlü ve sağlam bir arabaya emanet etmişim. Ee, en kötü kısmı ise bu hasar oluşmasaydı ben üç beş gün içinde Mustang'i satacaktım. Çünkü gördüğünüz üzere, e, yeni bir Tesla almış bulunmuştum kendime tam o esnada. Ama en azından çok ciddi bir hasar olmadığı için, eve bir hasar gelmediği için ve üç aşağı beş yukarı cebimden maksimum bin dolar çıkacak bir şekilde bu olayları hallettiğim için, e, memnunum. Artık bir sonraki görev artık bu ağacı komple buradan kaldırtıp <laughs> yarın öbür gün evin üzerine düşmemesini sağlamak. Efendim bu, e, macerada bana katıldığınız için teşekkür ederim. E, sevgilerimi sunuyorum herkese. Teşekkürler. Görüşmek üzere.